Hizmetin adresi halkın belediyesi.
Hizmetin adresi halkın belediyesi.
Hemşerilerimiz, değerli basın mensupları, halkın belediyelerini savunuyoruz. Basın açıklamasına hoş geldiniz. 24 Temmuz 2024 tarihinde AKP grup toplantısında AKP Genel Başkanı konuşmasında emeklilere faydanız dokunsun istiyorsanız talimat verin. Belediyeleriniz Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan birikmiş borçlarını ödesin. Şu anda belediyelerin borçlarıyla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığımız tahsiline kaynağında başlayacaktır cümlesiyle verdiği talimatla halkın seçimle kendi iradesiyle seçtiklerine seçildiği yerleşim yerinde yaşayanlara hizmet edemez hale getirmeye dönük mali darbe sürecini başlatmıştır. Aslında bu kendisine oy vermeyen halkı cezalandırma konusunda AKP'nin ilk deneyimi değildir. Hatırlayınız, 31 Mart 2019 yerel seçimleri sonucu önemli büyükşehirleri kaybeden AKP Genel Başkanı Erdoğan 2 Nisan 2019 tarihinde panik halindeki fanatik taraftarlarına belediye meclis üyelerini kastederek çoğunluk bizde, şu anda hala her şey devam ediyor. Öyle de olsa bunlar neye dönmüş oluyor biliyor musunuz? Bunlar topal ördek diyerek aslında seçilmiş belediye başkanlarını çalıştırmayacaklarını ima etmiştir. Ama o topal ördek misali çalıştırmayız dediği Cumhuriyet Halk Partili belediyeler öyle bir çalıştı ki 31 Mart 2024 tarih seçimlerinde bu sefer daha büyük bir farkla AKP'nin elindeki çok sayıda belediyeyi de kazanmış oldular.
Hizmetin adresi halkın belediyesi. Hizmetin adresi halkın belediyesi.
Hizmetin adresi halkın
AKP yasanı al başına çal. AKP yasanı al başına çal.
AKP yasanı al başına çal!
Belediyelerin kaynaklarını kurutarak, borçlarını icra yoluyla ödemeye zorlayarak vatandaşın kent lokantalarına, halk ekmeğe, halk süte, metro, tünel, ulaşım gibi altyapı hizmetlerine maaş ödememe sıkıntısına düşmeye çalışıp işten çıkartmak zoruyla bırakıp temizlik ve benzer hizmetlere ulaşmasını engellemektir. Bu kendi insanına kötülüktür. Bu acizliktir. Sandıkta yenemediğini kanunu kullanarak vatandaşı içine düşeceği en kötü durumda tercihinden dolayı da cezalandırmaktadır.
Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız.
2023 yılı sonu itibarıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hesaplarında toplam alacağı 710 milyar TL. 2024 Ağustos'unda bu rakam tahmini 850 milyar TL'dir. Bu toplam rakam içerisinde ise Sosyal Güvenlik Kurumu'nun belediyelerden alacağı ancak 96 milyar TL'dir. Yani bu da toplam borcun %12-13'üne tekabül etmektedir. SK Sosyal Güvenlik Kurumu'nun alacağı borçların toplamının biri belediye değil, asıl sorun borcun geriye kalanın yani %87-88'in kime ait olduğudur. İktidar gerçekten bu SSK alacakları sorununu halletmek istiyorsa öncelikle bu borcun %88'inin kime ait olduğunu açıklamalı ve tahsilata da buradan başlamalıdır. Bizler bir mali kıskaca dönüştürülen bu vatandaşı cezalandırma yöntemini her yerde teşhir edeceğiz ve belediyelerimizin yanında olacağız. Gerekirse AKP'nin borç batağına düşürdüğü belediyeleri büyük dayanışma örneği göstererek, halkımıza kenetlenerek ve birleşerek biz kurtaracağız. Ama asla boyun eğmeyeceğiz. Değerli komşularımız, basın açıklamamız burada tamamlanmıştır. Basın açıklamamıza katılım sağladığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Halkın belediyelerini savunuyoruz. Basın açıklamasına hoş geldiniz. 24 Temmuz 2024 tarihinde AKP grup toplantısında AKP Genel Başkanı konuşmasında emeklilere faydanız dokunsun istiyorsanız talimat verin. Belediyeleriniz Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan birikmiş borçlarını ödesin. Şu anda belediyelerin borçlarıyla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığımız tahsiline kaynağında başlayacaktır cümlesiyle verdiği talimatla halkın seçimle kendi iradesiyle seçtiklerine seçildiği yerleşim yerinde yaşayanlara hizmet edemez hale getirmeye dönük mali darbe sürecini başlatmıştır. Aslında bu kendisine oy vermeyen halkı cezalandırma konusunda AKP'nin ilk deneyimi değildir. Hatırlayınız, 31 Mart 2019 yerel seçimleri sonucu önemli büyükşehirleri kaybeden AKP Genel Başkanı Erdoğan 2 Nisan 2019 tarihinde panik halindeki fanatik taraftarlarına belediye meclis üyelerini kastederek çoğunluk bizde, şu anda hala her şey devam ediyor. Öyle de olsa bunlar neye dönmüş oluyor biliyor musunuz? Bunlar topal ördek diyerek aslında seçilmiş belediye başkanlarını çalıştırmayacaklarını ima etmiştir. Ama o topal ördek misali çalıştırmayız dediği Cumhuriyet Halk Partili belediyeler öyle bir çalıştı ki 31 Mart 2024 tarih seçimlerinde bu sefer daha büyük bir farkla AKP'nin elindeki çok sayıda belediyeyi de kazanmış oldular.
Hizmetin adresi halkın belediyesi. Hizmetin adresi halkın belediyesi.
Hizmetin adresi halkın
AKP yasanı al başına çal. AKP yasanı al başına çal.
AKP yasanı al başına çal!
Belediyelerin kaynaklarını kurutarak, borçlarını icra yoluyla ödemeye zorlayarak vatandaşın kent lokantalarına, halk ekmeğe, halk süte, metro, tünel, ulaşım gibi altyapı hizmetlerine maaş ödememe sıkıntısına düşmeye çalışıp işten çıkartmak zoruyla bırakıp temizlik ve benzer hizmetlere ulaşmasını engellemektir. Bu kendi insanına kötülüktür. Bu acizliktir. Sandıkta yenemediğini kanunu kullanarak vatandaşı içine düşeceği en kötü durumda tercihinden dolayı da cezalandırmaktadır.
Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız.
2023 yılı sonu itibarıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hesaplarında toplam alacağı 710 milyar TL. 2024 Ağustos'unda bu rakam tahmini 850 milyar TL'dir. Bu toplam rakam içerisinde ise Sosyal Güvenlik Kurumu'nun belediyelerden alacağı ancak 96 milyar TL'dir. Yani bu da toplam borcun %12-13'üne tekabül etmektedir. SK Sosyal Güvenlik Kurumu'nun alacağı borçların toplamının biri belediye değil, asıl sorun borcun geriye kalanın yani %87-88'in kime ait olduğudur. İktidar gerçekten bu SSK alacakları sorununu halletmek istiyorsa öncelikle bu borcun %88'inin kime ait olduğunu açıklamalı ve tahsilata da buradan başlamalıdır. Bizler bir mali kıskaca dönüştürülen bu vatandaşı cezalandırma yöntemini her yerde teşhir edeceğiz ve belediyelerimizin yanında olacağız. Gerekirse AKP'nin borç batağına düşürdüğü belediyeleri büyük dayanışma örneği göstererek, halkımızla kenetlenerek ve birleşerek biz kurtaracağız. Ama asla boyun eğmeyeceğiz. Değerli komşularımız, basın açıklamamız burada tamamlanmıştır. Basın açıklamamıza katılım sağladığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.